Ben sizin şeyinizi düşünüyorum. Eğer gitmek kararınız varsa ve yolculuk olursa mani olmayalım.
Estağfurullah. Ben ders aldım, ders aldım.
Hı. Buyur.
Lakin ziruhların en eşrefi ve şu bayramlarda kemiyet ve keyfiyet cihetiyle en ziyade istifade eden insan, dünyaya pek çok meftun ve müptela olduğu halde, dünyadan nefret ve alemi bekaya geçmek için eser-i rahmet olarak iştiyak engiz bir halet verir. Kendi insaniyeti dalalette boğulmayan insan, o haletten istifade eder.
Bak, kend, kendi insaniyeti dalalette boğulmayan insan o haletten istifade eder.
Rahat-ı kalb ile gider. Şimdi o haleti intac eden vecihlerden numune olarak beşini beyan edeceğiz.
Buyur.
Birincisi, ihtiyarlık mevsimiyle dünyevi, güzel ve cazibedar şeyler üstünde fena ve zevalin damgasını ve acı manasını göstererek o insanı dünyadan ürkütüp o faniye bedel bir baki matlubu arattırıyor.
Şimdi Üstad Hazretleri Ankara'da Ankara Kalesi'ne çıkmasını hatırlıyorsunuz değil mi? Ufka baktı, güneş gidiyor. Bilmem ne oluyor, daha gerisini söylemiyor. Şimdi biz de baktık ki bir çiçek solmuş. Onun lisanı haliyle bize bir şey ifade etmek istiyor ama nedir, ne diyeceğiz? Şimdi o diyor ki ben yapacağımı yaptım. Göreceğimi gördüm. Beni görenlere karşı vazifemi yaptım. Şimdi de işte böyle sarardım, soldum, gidiyorum. Hizmetim bitti, terhis oluyorum. O da diyor ki zaten ben buraya bir zatın izniyle gelmiştim. Hayata getiren var. Hayat, beni hayata getirenin maksadı ziruhların en eşrefi, şuradaki geçtiği tabii. İnsanlar benden ibret alsınlar. Ben onların gözü önünde gonca haline geldim. Gül olarak açıldım. Sarardım, soldum, hizmetim bitti, gidiyorum. Mütefekkir insan, bu çiçeği sana Gonca vaziyetinden, gül halinden, nihayet şu solgun çehresine kadar getirip senin üzerinde burada bir sinema tesiri yaptırdı. Senin ruhuna bu şeyi aksettirdi. Öyleyse bu vazifede bunlar kendi kendine gelmediler. Bu gelenler de hayatlarıyla vahiy bir hayata karşı vazifelerini gördüler. Gidiyorlar ibretle bak. Sen böyle çiçek ve böcek değilsin. Mükerrem bir mahluksun. Bu kadar cihazatla, letaifle seni süsleyen zat, seni hayvanlığa heveslenesin diye mi yaptı? Yoksa insan gibi yaşayıp, insandan beklenen güzel hizmeti, olgun, kemallı bir durumu gösterirsin de ondan sonra ebediyete intikal edesin mi diye yaptı. Heh. İbret al. Ne çiçeğe imren, ne böceğe imren. Bunlar bize hayatımızı düşünmek, biz de gideceğiz. Madem ki her şey gidiyor. Evet, şimdi ikindidir. İkindi geçti. Ufka baksak, güneşin ufka yaklaştığını görürüz. Renginin tegayyür ettiğini görürüz. Demek hiçbir şey kararında kalmıyor. Baki değil bu alem. Mumu da baki değil. Takvimcisi de baki değil. Yolumuzu gösteren yıldızı da baki değil. Şu sema alemini aydınlatan, o muhteşem bir ordugaha benzeten Halik'in o uyanık nöbettarları vaziyetinde olan yıldızlar da baki değil. Herkes gidiyor. Aldanmaya, aldatmaya mahal yok. Fakat mendili alıp ağlama. Kabrin öbür tarafında çok sevdiklerimiz var. Onlar bize müştak, biz onlara müştak. Dua ederiz, Fatiha-i Şerife, Yasin-i Şerifleri okuruz, onların ruhlarına bağışlarız. Bunlar zayi mi oluyor? Hiç aklımızdan geçmesin ki zayiat yoktur. Emeller zayi olmaz. Neye niyet etmişsek o niyet onun ruhuna gider. Kabiliyeti yoksa o başka. Biz dilin kemiği yoktur derler. Dualarımızda teşmil ediyoruz. Diyoruz ki eğer rahmete layık değillerse, azapta iseler, Sen onların üzerinden azablarını ref et. Yani şu okunan Kur'an hürmetine inanıyoruz, imanlarına kanaatimiz var. Aramızdan gittiler, büyüklerimizdi, sevdiklerimizdi. Eğer kusurlarıyla hala ceza görüyorlarsa Ya Rabbi onların cezalarını onlar üzerinden kaldır. Onlara bir ferahlık ver. Evet, biz okuduğumuz şeylerden onların ruhlarını Cenab-ı Hak haberdar edebilir. İmanımız var. Yoksa boşuna çene mi yoruyoruz? Eğer böyle bir düşünce varsa bu inanışa zarardır. Dünya da var, ahiret de var, ikisinin ehli de var. Dünyada hayatta olanlar var, hayat libasını çıkarıp ahirete intikal edenler de var. Onlar da lisan-ı halleriyle geridekilerden bir şey bekliyor. Biz elimizi çektik. Sizin rahmet duanız. Rahmet duasını ediyoruz. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab. Ayet ya. Müminlere hatta hesap gününe kadar onlara mağfiret istiyoruz. Allah Kur'an'ında bunu ayet olarak göstermiş. Bunda hilaf olur mu? Demek ruhlar haberdar olur. Ruhlar haberdar oluyor. Onun için kalbimize hiç fütur gelmesin. Acaba yok, acaba yok. Acabası yok. Doğru gidecek. Cenab-ı Hak biz bilmesek rahmet ilahiye bilir. Ha, bilir. Biz Hazreti Adem zamanından bu zamana kadar irtihale dar beka eylemiş bütün müminin ve müminata Ya Rabbi rahmetini esirgeme, hepsine de ver diyoruz. Allah unutur mu? Eksiksiz iş yapacak. Onları herhalde bu okunan ayetlerden, Kur'anlardan istifade ettirecek. Ama biz ondan haberdar olmayız. Çünkü o ayrı bir iş. Biz olmayız deyince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ondan hikaye, ondan bazı şeyleri var. Mesela bir kabirde geçerken, kabirden geçerken müteessir oluyorlar.
Neyse, ashabıyla beraber dönüşlerinde yine o kabrin yanından geçerken tebessüm buyuruyorlar. Ya Resulallah, giderken müteessir oldunuz. Dönüşte tebessüm ettiniz. Şundaki hikmeti lütfeder misiniz? Evet. Bu adam azaptaydı geçtiğimiz zaman. Ondan müteessir oldu. Dönüşte baktım azap ref olmuş ondan. Ondan dolayı sevindim. Sordum. Sordum. O oradan aldığım cevap şu. Karısı hamileymiş öldüğü zamanda. Doğuyor bir erkek çocuk. Bir kelime-i tevhidi söyleyecek çağa geliyor. Hamile bıraktığı hanımın çocuğu bir kelime-i tevhid, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyecek vaziyete gelince Cenab-ı Hak senelerce evvel vefat etmiş babasına kabrinde rahatlık nasip ediyor. Haber mevsuk mu? Kim söylüyor? Sadıkul vadil emin olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Canım eğer biz de onlar gibiysek onlar gibi olmayalım. Yani bunlara heves edilecek bir şey yok. O sapıklıktır onlar. Yani gözüyle görmeyen, aklı gözüne ermişlere hevesleniyor muyuz? Asla. Biz inanıyoruz ki bütün şu hislerimizin bize bildirdiği şeyler bizim için kafi senet olamaz, kuvvet olamaz. Belki işe ehil olan zatların ve bilhassa bu gibi meselelerde en birinci mütehassıs, mütehassısların mütehassısı olan iki cihan serveri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği haberde isabetsizlik olur mu? Olmaz. Buna benzeyen çok meseleler var. Demek ki insan ölüp gitti, işi bitti değil.
Ondan sonra da biz bu konuşmadan şunu istifade edeceğiz ki, merhum diyoruz, merhuma diyoruz, rahmete muhtaç olanlara karşı bir şey var bizde. Onları sevindirelim diyoruz. Ne yapalım? Ne yapalım? İşte okuyalım. Sevabını ona bağışlayalım. Ondan istifade eder mi? Eder. Gözünle görmüş gibi inan, hiç tereddüt etme.
Amenna.
Buyur.
İkincisi, insanın alaka peyda ettiği bütün ahbaplardan yüzde doksan dokuzu dünyadan gidip diğer bir aleme yerleştikleri için o ciddi muhabbet saikası ile o ahbabın yetti gittiği yere bir iştiyak ihsan edip mevt ve eceli mesrurane karşılattırıyor. Üçüncüsü, insandaki nihayetsiz zayıflık ve acizliği bazı şeylerle ihsas ettirip, hayat yükü ve yaşamak tekalifi ne kadar ağır olduğunu anlattırıp, istirahata ciddi bir arzu ve bir diyar ahire gitme samimi bir şevk veriyor. Dördüncüsü, insan-ı mümine nur-u iman ile gösterir ki, mevt idam değil tebdil mekandır.
Tebliğ, tebliğ.
Kabir ise zulümatlı bir kuyu ağzı değil, nuraniyetli alemlerin kapısıdır. Dünya ise bütün şaşası ile ahirete nispeten bir zindan hükmündedir.
Ahirete nispeten bizden.
Evet. Ahirete nispeten bir zindan hükmündedir. Elbette zindanı dünyadan bostanı cinana çıkmak ve müz'iç dağdağay hayat-ı cismaniyeden alemi rahata ve meydanı tayaran ervaha geçmek
Meydan-ı tayaran-ı ervaha geçmek. Bincan ile arzu edilir.
ve mahlukatın sıkıntılı gürültüsünden sıyrılıp huzuru Rahman'a gitmek bin can ile arzu edilir bir seyahattır, belki bir saadettir.
Allah nasip et.
Beşincisi, Kur'an'ı dinleyen insana Kur'an'daki ilmi hakikati ve nur-u hakikatla dünyanın mahiyetini bildirmekliğiyle dünyaya aşk ve alaka pek manasız olduğunu anlatmaktır. Yani insana der ve ispat eder ki dünya bir kitab-ı samedanidir.
Huruf ve kelimatı nefislerine değil, belki başkasının zat ve sıfat ve esmasına delalet ediyorlar.
Allah.
Öyle ise manasını bil, al, nukuşunu bırak, git. Hem bir mezraadır, ek ve mahsulünü al, muhafaza et, müzahrafatını at, ehemmiyet verme. Hem birbiri arkasında daim gelen geçen ayneler mecmuasıdır. Öyle ise onlarda tecelli edeni bil, envarını gör ve onlarda tezahür eden esmanı, esmanın tecelliyatını anla ve müsemmelerini sev ve zevale ve kırılmaya mahkum olan o cam parçalarından alakanı kes. Hem seyyar bir ticaretgahtır. Öyle ise alışverişini yap gel. Ve senden kaçan ve sana iltifat etmeyen kafilelerin arkalarından beyhude koşma, yorulma. Hem muvakkat bir seyrengahtır. Öyle ise nazar-ı ibretle bak ve zahiri çirkin yüzüne değil, belki cemili bakiye bakan gizli güzel yüzüne dikkat et. Hoş ve faydalı bir tenezzüh yap, dön. Ve o güzel manzaraları irae eden ve güzelleri gösteren perdelerin kapanmasıyla akılsız çocuk gibi ağlama, merak etme. Hem bir misafirhanedir. Öyleyse onu yapan Mihmandar-ı Kerim'in izni dairesinde ye, iç, şükret. Kanunu dairesinde işle, hareket et. Sonra arkana bakma, çık git.
O, o son kısmı söyle. Bir daha söyle.
Hem bir misafirhanedir. Öyle ise onu yapan Mihmandar-ı Kerim'in izni dairesinde ye, iç, şükret.
Gizli daire. Haram harama girme. Helal dairesi geniştir. Keyfe kafidir. He.
Kanunu dairesinde işle, hareket et.
Ha. Kanunu dairesinde. Kur'an'ın evamirine itaat et. O emir, onlar evamir ilahiyedir. Onlara uy.
Sonra arkana bakma, çık git.
Ve arkana bakma, geride dünya vardı, bahçe vardı, tarla vardı, dükkan vardı, bilmem ne vardı.
Herzekerane, fuzuli bir surette karışma. Senden ayrılan ve sana ait olmayan şeylerle manasız uğraşma ve geçici işlerine bağlanıp boğulma gibi zahir hakikatlarla dünyanın iç yüzündeki esrarı gösterip dünyadan müfarakatı gayet hafifleştirir, belki hüşyar, hüşyar olanlara sevdirir.
Uyanık olanlar.
Ve rahmetinin her şeyde ve her şeyinde bir izi bulunduğunu gösterir. İşte Kur'an şu beş, beş veçe işaret ettiği gibi başka hususi vecihlere dahi ayat-ı Kur'an'ı işaret ediyor.
Ayet.
Veil o kimseye ki şu beş vecihten bir hissesi olmaya.
Paydos edeceğiz.
Amin.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri acizane yaptığımız sohbetten hasıl olan sevabı
Ağır bir hasta varmış.
bütün hastaların şifasına, bütün dertlilerin devasına, bütün müşkilata maruz olan ehli imanın çektikleri elem ve meşakkate deva eylesin.
Amin. Amin.
Cümlemizin ahir akıbetini hayır eylesin.
Amin.
Ahirete intikal etmiş bütün enbiya, sıddıkîn, şühedâ, salihler, salihleri de şu meclisimizden haberdar eylesin.
Amin.
Ez cümle gözümüzün nuru, kalbimizin süruru, mabihül hayat ve iftiharımız Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın muazzez, mualla, mukaddes ruhu şerifini şu meclis-i melaik enisimizden haberdar eylesin. Dünyada rüyeti, ziyareti, ahirette de rüyeti cemali ile cümlemizi müşerref eylesin. Cümlemizi burada Kur'an'ın nuru etrafında toplayıp iştiyakla Kur'ani ve imani dersleri usanç getirmeden, fütura düşmeden bir daima artan bir iştiyak ile bu derslere bağlılığımızı nasip eden Cenab-ı Cenab-ı Hak ahirette de inşallah sevgili üstadımız onun da ey Kur'an'ın tilmizleri, ey ahiret kardeşlerim yine böyle hitap ederek şimdi nerede olursa olsun, isterse Avrupa'da, isterse Amerika'da, velhasıl memleketimizin hangi köşesinde bulunursa bulunsun, Müslümanlar içerisinde peyderpey bu nurani kafileye iltihak edeceklerin hepsiyle beraber orada Livaül Hamd adlı Habib-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin livası altında haşr cem eylesin. Bütün ölülerimize de rahmet eylesin. Onlardan henüz cezalarını çekmekte olanlar var ise Cenab-ı Hak onları da şu sevap hürmetine onları da o azaptan kurtarsın. Bizden sonrakileri de bize böylece dua eder mahluklardan eylesin. Memleketimizi vesaire İslam memleketlerini her türlü semavi ve aradi beliyattan, mesaipten hafiz ismi hürmetine muhafaza eylesin. Suri ve manevi müşkilatımızı hallü asan eylesin. Vademiz hıtamına kadar bizi daire-i iman ve İslam'da sabit kadem eylesin. Kusur edersek arkasından hemen istiğfar eden ve müstağfirine bil esar zümresine ilhak eylesin. Evet, seherlerde nemli gözlerle kusurlarımızı peşinen görüp yaptıklarımıza nedamet ederek ciddi bir nedamet hissiyle, yalancıktan değil, ciddi nedametten gelen o hisle beraber Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah min külli zembi ve etubu ilallah diyecek hale getirsin.
Her yaşayan ölüyor. Her zaman ölüm gelmesi ihtimali var. Bugünkü dersimiz bilhassa şu mevzu üzerindedir. Beş vecih saydı, daha ayat-ı Kur'aniye çok vecihlere de işaret eder diyor. Biz anlıyoruz ki bu dakikalar böyle gidiyor, boşuna gitmiyor, çalışıyor. Ömrü boşa vermemek için hizmet-i imaniye ve Kur'aniyeyi Cenab-ı Hak bir vesile olarak bize ikram etmiş. Cenab-ı Hak şu ikramını bizden almasın. O ikrama liyakatimizi daima muhafaza etmek bize müyesser etsin. E, elveda zamanı geldi mi? O zaman o kelime-i münciyeyi tam inanç içerisinde söylemek de nasip müyesser eylesin. Buyurun bakalım. Ve eşhedü Billahil Fatiha ma'as-salam.
Allahümme salli ala.